Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS 2023 oynuyoruz. Arkadaşlar bugünkü amacımız 6-0'dan dönmek. Eğer arkadaşlar isterseniz hemen videomuza başlayalım. Evet, 6-0'dan dönmeye çalışacağız. Bakalım dönebilecek miyiz? İnşallah döneriz ya. Evet ve şimdi ver direkt kaleciye. Verdik direkt kalecimize Blanco. Ve gol. <laughs> 1-0. Blanco atıyor. 1-0 öndeler şu anda. Evet Blanco. Ve şimdi gördüğünüz gibi skor 2-0. Dönebilirim aslında. Ramos. Lan nereye atıyor topu? Ya arkadaşlar. Ne olduysa. Hadi at. Hadi. Bu arada arkadaşlar ses pes geliyor, kusura bakmayın. Evet gördüğünüz gibi. Hadi Blanco. Bir gol daha, 3-0. 10. dakikada 3 tane gol yedik. 10 dakikada 3 tane. Ve şimdi bir gol daha yedik. 4-0. Bu arada arkadaşlar ses falan geliyor. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Bir daha atıyoruz. Ver direkt kaleciye hemen. Lan. Bomboş kaleye atamadık. At hadi. Evet 5-0. Hadi hadi çabuk. Evet. Evet. Bir. <laughs> Lan ben ne yaptım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçekten öyle. At hadi. Ya atsana ya. Hadi ya, süren gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi bir gol de Litsa yaptı lan. Lan ne oldu? Alt tarafı bir tane gol yiyeceğiz ya. Sus. Hadi. Alt tarafı bir tane gol yiyeceğiz. At direkt. Ya Rabbi ya Resulallah. Scott.
Evet. Lan ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar tuşlar basmıyor, kusura bakmayın. Nistay. Hadi at artık ya. 6-0. Evet, artık başlayabiliriz. Nistay attı. Valla şu Nistay'ı artık çıkaracağım oyundan ya. Gerçekten kötü oyun. Evet, artık başlayabiliriz.
Kaç lira vereyim?
Bu arada arkadaşlar, evet arkadaşlar, anne. Evet arkadaşlar, annem de gelmişti. Evet, şimdi topu ya arkadaş. Ben nasıl 6-0'dan döneceğim? Yani dönemesem de sıkıntı değil. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ve topu tut. Hadi at ileri. At ileri. Adamlar nasıl top oynuyorsa. Ya ben ikinci yarı nasıl dönmeye çalışacağım ya. Acayip zor. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi işte bu. 6-1 hadi. Hadi 6-1. Döneriz. Biz döneriz. 6-1. Evet. Şimdi bravo. Topu kazandı. Helal. Hadi tut topu, tut topu, tut. Helal be. İşte bu. Al topu. 6-2. İşte budur. İnşallah 7-6 yaparız. Bu arada arkadaşlar. Heh. Johnson. Hadi dalsanız adama. Lan oğlum. Bravo. Evet hadi. Hadi. İşte budur. 6-3. Döneriz. Ya şu Tierney'i de çıkaracağım artık oyundan ya. Tierney midir nedir? Çık ya oyundan. Bir şey yapamıyorsun. Ezik. Adamın ayağı yamuk ya. İki kere boş kaleyi kaçırdı. Hadi. Ya ne yapıyorsun ya? Dönemesen ne sorun değil. Ya öf, bir şey yok. Ne itiraz ediyorsun ya? Bir şey yok. Hadi. Evet, Hornap diye bir adam. Junior, Vinicius. Vinicius. Vinicius işte budur. İşte budur Vinicius. Ver Vinicius sana. 6-4. Burada şu spoiler diye adamı da alacağım oyuna.
Atamadı hadi. Hadi. Tut topu. İşte budur. Hadi. Hadi işte budur. Bu arada annem de var orada. 6-5. Hadi 6-6 olur mu? Hadi. 6-6 olur. 6-6 olur. Hadi Vinicius. Haydi Vinicius. Vinicius. Vinicius Junior 6-6. 6-6. Hadi be, 7-6 olur mu? 7-6 olur mu? 7-6 olur mu be? Döndüm arkadaşlar geri. Ben geri döndüm. İşte budur be. Hadi oğlum. Bir gol daha atar mıyız? Bir gol daha atar mıyız? Bir gol daha atar mıyız? Hadi. Hadi Johnson. Hadi at bakalım. Hadi be. Helalsin sana Vinicius. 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 Vinicius Junior. Vinicius Junior 7-6. Vinicius Junior 7-6. İşte budur arkadaşlar. Vinicius Junior. Skor 7-6. Ve maç bitti. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? He? Ne oldu? İşte budur. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım arkadaşlar videoyu beğenirsiniz. 6-0'dan 7-6 yapmayı başardım tabii. Maalesef Tierney sayesinde, ay pardon, Links sayesinde de bayağı bir süre kaybettik ama olsun. Evet, videom buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoları yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayınız. Herkese hoşça kalın ve mutlu kalın diyorum.